Michael Kuyucu'yla Medya Gündemi.
Dizi endüstrisinin müzik endüstrisi üzerine etkileri her geçen gün daha da artıyor. Bunun son örneğini Show TV'de yayınlanan Kızılcık Şerbeti adlı dizide gördük. Kızılcık Şerbeti'nin geçtiğimiz hafta yayınlanan bölümünde şarkıcı ve oyuncu Semra San'ın yıllar önce seslendirdiği Özür Diliyorum Aşktan adlı şarkısı kullanıldı. Bir ayrılık sahnesinde bu şarkıdan bir bölüm yayınlandı. Ve o şarkı Kızılcık Şerbeti'nde yayınlanır yayınlanmaz herkes eline cep telefonunu aldı, Shazam'ı açtı ve bu şarkı nedir, kimdir, kim söylüyor diye merak etti. İşte bu hareketlilik bir anda Semra San'ın Özür Diliyorum Aşktan adlı şarkısının 7 yıl sonra tekrar gündeme gelmesine neden oldu. Müthiş bir şey. İşte dizilerin böyle çılgın bir gücü var. Bunu Semra San da beklemiyordu. Semra San da bir yandan kızcağız yeni şarkısı üzerinde çalışıyor. Yani kader nasıl bir şey görüyor musunuz? Kız bir yandan kendi şarkısı üzerine çalışıyor. Acaba nasıl bir şarkı çıkarsak, ne yapsak, ne etsek de gündeme gelsek diye düşünürken bir anda Kızılcık Şerbeti'nde bir ayrılık sahnesinde onun 7 yıl önce yayınlanan ve çok fazla da ön plana gelmeyen Özür Diliyorum Aşktan adlı şarkısı yayınlanıyor ve bir anda Semra San ve bu şarkı gündeme geliyor. İşte dizilerin böyle çılgın bir gücü var. Bu dünyada çok az görülen bir şey ve yaklaşık 14-15 yıldır Türk televizyonlarında yayınlanan dizilerde böyle bir şey yaşanıyor. Ne YouTube, ne TikTok, ne de başka hiçbir şey. Dizide şarkın yayınlandı mı olay tamamdır.
Michael Kuyucu'yla Medya Gündemi.